İyi gördüm seni Sabri abi.
İyiyim, iyiyim.
Gülçin yürüyebildiğini söyledi.
Yürüyorum. Doktor burada tutuyor ama bir şeyim yok çok şükür.
Yusuf, biraz konuşabilir miyiz? Tekrar geçmiş olsun Sabri abi.
Sağ olasın, sağ olasın.
Yazık oluyor bu Zeynep Hanım'a da.
Asıl ustaya yazık oluyor.
Babamı sen mi vurdun? Onu sen mi vurdun Yusuf?
Ben de vurabilirdim.
Bu nasıl bir kin? Bu nasıl bir öfke? İkinizi de anlamıyorum. Birbirinizi sevmenizden geçtim. Birbirinize karşı kayıtsız olmanız bu kadar mı zor?
Bu soruların muhatabı ben değilim Zeynep. Bütün olan bitene rağmen babana nasıl saygı göstermeye çalıştığımı sen de biliyorsun. Üstelik o da benim nasıl biri olduğumu çok iyi biliyor. Ben de babanın ilkeli bir adam olduğunu biliyorum. Tabii ki onun bazı ilkelerine katılmıyorum ama anlayış gösteriyorum. Buna rağmen birbirimize düşman konumuna gelebiliyorsak herhalde hayat bunu istiyor demektir.
Yani yapılacak bir şey yok diyorsun.
Kesinlikle yok.
O zaman benim de boşanmayı istemekten başka yapacak bir şeyim yok.
Sen bilirsin Zeynep.
Peki Yusuf.